Herkese selamlar arkadaşlar. Şu anda sesim yakından geliyor olması lazım. Videoya hoş geldiniz. Direkt maçta başlattım. Hiç maç araması falan beklemeyeyim diye. Maçta başlatayım dedim böyle. İyi yapmış mıyım? İyi yapmış mıyım?
altmış bin ne dedim, elli bin T L olur dedim. Daha uygun olsun dedim. İyi yapmış mıyım?
İyi yapmış. İyi yapmışım değil mi? <clears throat> Neyse. Arkadaşlar bugün Dead by Daylight'ta böyle mi okunuyordu lan? Ananı satayım, beni gördü herhalde. Dur şu adamı kaldırayım ya. Abi orospu çocuk kempliyor. Kanka kaldır onu. İyileştirelim hemen adamı. Kaçıyor sonra buradan. Domal kanka. Oh. Bu arada bu karakteri yeni açtım arkadaşlar. Bir hayırlı olsun alırım. Ee, kameram yok bu videoda. Haberiniz olsun. Ee, hoş geldiniz videoya bu arada. Aha adama bildirim gitti. Sinyal gitti vallahi. Biliyorsunuz, biliyorsunuzdur belki. E, iyileştirince adama sinyal gitti. Bu arada bu katili hiç sevmiyorum abi ben. Bir tane bile jeneratör yapmamışız. Bütün cenabet takım bizi bulur anasını satayım. Bu arada e, bazı arkadaşlar demiş ki bana videolarda çok küfür ediyorsun abi. <laughs> Onlar neyse. Kanka yani ben zaten videonun başlarında söylüyorum yani izlemek istemeyenler, dinlemek istemeyenler takip etmesin. Yani ben bunu apaçık söylüyorum yani. Kabak gibi gözüküyor ortalıkta. Ben videoların çoğunluğunda yüzde yetmişinde, ellisinde öyle söyleyeyim o civarlar işte. Yani küfür ediyorum çoğunda. O da neden oluyor? Refleks, panik atak derler ya hani korkarsın da anası kim diye ağzından çıkar falan. İşte onun gibi bir şey bu da baba yani. Doğal olarak adrenalin salgılayan korku oyunu oynuyoruz. Dead by Daylight. Doğal olarak da olması bence çok normal yani. Açıkçası siz niye bu kadar kafaya taktınız bunu? Ben anlamış değilim yani. İkincisi e, bu sıralar pek <laughs> video gelmiyor. Bu sıralar ananı satayım hepsini yatırmışlar lan adamların. Diğerini de kovalıyor he. Bir tek ben kalıyorum ondan sonra. Vay anasını satayım ya. Bok gibi bir maç. Gerçekten bok gibi bir maç. Ay amını. Kanka salarsan hani biz de oyun oynayalım tamam mı? Hep sen yenme, hep sen oynama. Geliyor buraya geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor. Ama sen büyük kempliyorsun kanka şu anda. Sen çok büyük kempliyorsun şu an ha. Baksana şerefsize başından ayrılmıyor ya.
Abi. Abi beni sev abi.
Abi beni sev.
Abi. Beni sever misin abi?
Abi beni seç.
Söyle.
Biliyorsunuz mu arkadaşlar, o eskiden bir telefon şakası vardı. Belki denk gelmiştir size. Adamı sinirlendiriyordu böyle. Abi beni sev, abi ben böyle diyordu. Adam da şey diyordu ona. Tamam neredesin yerini söyle diyor.
Seni s- kimsin yani? Kimi aradın?
Oğlum ne komik bir... Tamam ya, komik değildi, tamam. Kabul ediyorum. Nasıl siktir. Galiba arkadaşlar ee, maçta en son ben kalacağım. En son ben ayakta kalacağım büyük ihtimalle. Bu arada bu karakterin bir tane özelliği var. Perk. Ee, bunu bak birazdan üçüncü doldu. Mesela potansiyel enerji diyor, tamam mı? Birazdan göstereceğim, anlayacağınız. Bana mı geliyor? Gelme ya, bana gelme işte kanka. Zaten herkesi astım, yedim, bitirdim. Oyunu sen kazandın tamam ya. Hep senin iyi oyunu. Hep, hep siz kazanın am. Nerede bu arada? Kalbim götümden çıktı. Adam nerede adam? Bu arada adam buralarda bir yerde dolanıyor. Yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Gel seni bir ile... Ananı satayım, buradaymış. Neyse siz ölürsünüz kanka. Zaten ikiniz de bayağı asılmışsınız. Bir kişi öldü. Bu ne? Televizyon. Ha, Müge Anlı mı oynuyor la? La ilk defa televizyonda gözüküyor. Yansımayı ayarlamışlar la ilk defa. Böyle bir oyunda helal olsun ha. Neyse. Onu kovalıyorken nerede kalmıştık en son, ben size bunu gösteriyordum. Bu karakterin e, kendi özelliği perk. E, mesela potansiyel enerjiyi alıyorsun, bekliyorsun, bekliyorsun, sonra serbest bir bırakıyorsun, tak. Bunun olayı bu bak. Ama ne yazık ki şu anda adam benim yerimi öğrendi ve bana doğru son sürat geliyor. Ananı satayım. Baba ben saklanıyorum. La gerçi yüz, yüz, neyi lan adamın içi? Yuzuniya'yı kovalıyormuş la gerçi. Bekle seni kaldırayım ben. Neredesin? Oğlum ya, evin içinde sandım ben de. Ya neden böyle oluyor ki kanka? Her girdiğim oyunda yani. Sen siktir git kanka. Aa!
Aa! Aa!
Dayı ben senin am.
Amca senin ben ödümü koparttın, elim ayağım birbirine dolaştı.
Bu taraftan geliyor mu? Aa! Aa! Ne olur sal beni. Abi çekerim. Abi yap. Abi yap. Abi bokunu. Abi seni seviyorum ben abi.
Ya yemedi ya. Ah be. Niye yemedin kanka? Ya beni sal ya. Beni sal. Bak bak açtı geliyor. Kaldırdı geliyor. Vallahi kaldırdı geliyor. Yemin ederim kaldırdı geliyor. Ananı satayım, ananı bacını. Ananı bacı, ananı bacı. Aa sıkıştım. Aa! Ya tövbe ya. Ya böyle bir katil mi olur? Böyle katil olabilir mi kanka ya? Böyle bir katil ayarlanır mı ya? Yok abi, çok sıkıntılı toksik katiller var ve gerçekten de pür dikkat e, oynamak gerekiyor bunları. Harbiden öyle yani. Bir şey diyemiyorum. En sonunda valla mikrofonu götürme. Abi gerçekten çok pratik istiyor ya. Katillerin bak, katillerin hepsinin şeyini, yeteneğini öğrenmen lazım abi. Bu oyunu tamamen ezber oyunu. Katillerin hepsinin yeteneğini ezberle. Ezberlersen oyunu zaten babası kralı sensin yani. O yüzden çoğu kişi bu oyunu güzel oynuyor işte, ezberledikleri için. Ben de asıldım. Memnun musun kanka? Memnun musun peki? Dur ben seni iyileştireceğim ilk. İlk, ilk bayanlar. Hadi. Güzel skill check attık bir tane. Beyazı tutturduk. Ama bir boka yaramayacak. Çünkü bir tane Allah'ın kulu bile kaçamayacak şu anda buradan. Herkes iki kere asılmış. Ve bu katil dediğim gibi çok sıkıntılı ya. Vallahi sıkıntı yani. Ne yapacağız ne edeceğiz bilmiyorum. Ayvaya dedik ya. İş yok güç yok, ne yapacağız vallahi bilmiyorum. Ayvaya dedik ya. Neyse o asıldı o e, öldü kanka, geçmiş olsun. Geriye bu ablamız kaldı geriye. Sen de asılırsan aynen sen de git öl kanka be. Sen de bir git öl. Belki ben yer kapağından falan bir yerden kaçarım. Bu arada bu benim yerimi öğrendi mi lan? Ananı bacını. Ananı ya, bu nasıl bir özellik kanka ya? Bu çocuğu. Sal beni. Ya sapık mısın kanka, sapık mısın ya?
Sapık mısın lan sen?
Ay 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 son anda ay ay. Altan altan altın kapılarımız kan kan oldu Tayfun. Altın kapılarımız kan oldu Tayfun. Dur asma asma. İyi ki asma. Ya kanka yüzü niye? Allah'ını seviyorsan niye ölmedin kanka? Belki kaçacaktım ben. Belki kaçacaktım. Yerden kapak çıkacaktı. Belki yakınımda çıkacaktı. Belki şanslı oluyorum ben bazen. Belki kaçacaktım. Niye müsaade etmedin? Ya olacak işte. Yemin ederim. Vallahi. Yeminime. Kura. Bak orada ne yapıyorsun? Daha jeneratör yapıyor kanka. beş tane jeneratör var. beşini de yapıp kaçabileceğini mi sanıyorsun kanka? Bak koşturuyor oralarda. Görüyor musun seni? Emin ol bak. Görünmüyorum sanıyor da kendini. Gel beni kaldır be. Ben en iyisi intihar edeyim ya. Herkes için en iyi. E, a, vur vur gel. Vur. Herkes için en hayırlısı bu kanka şu anda. Bu arada kendime e, bir şey yapayım. İyileştirme yapayım. Nasıl yapacağım ki? Durmam gerekiyor bir yer. Götümde geliyor adam. Kendime müdahale etmem gerekiyor da. Durduğum anda yani sıkıntı. Seni bir assın adam. Seni bir assın adam. Ben sana geleceğim. Ha düştü. Şuralarda falan bir sandık yok mu ya? Sandık iyileştirme falan içinden bir şey çıksa güzel olur da. Ah be, ah be, ah be üzümlü kekim. Ben de öleceğim ki şimdi kanka. Adam bana bir kere vursa bok yedim yani. Yani bok yedim kanka. Kaç, kaçma şansım yok. Ananı satayım. Adamı o tarafa giderken gördüm. Vallahi o tarafa giderken <laughs> çok korkuyorum. Çok korkuyorum arkadaşlar. Abi. Ya orospu. Ya gel öldür ya. Sesimi duyuyorsundur zaten büyük ihtimalle sen benim şu an. Ya bütün oyunu sen kazan. Herkes sen öldür, tamam mı? Al hepsi senin olsun kanka. Hepsini, herkesi öldür amına koyayım. Gelecek buraya geliyor. Geliyor buraya, bu tarafa gelecek.
Bir kere daha gel git, belki kaçabilme şansım olur. Bir kere daha gel git. İnşallah sesim gitmez katile. İnşallah sesim gitmez. Hadi bir kere gel git yap bir. Lan hadi gelsene. İstesem gelmez, daha kapıya süre gidecek. Ya sen bir o çocuğusun. Ortada bekliyorsun değil mi? Kesin buraya geliyor. Eşhedü en la ilahe illallah. Aa geliyor. Ya s**t git. Öldüm. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Öldüm. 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 Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. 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 Allah'ım kaçtım. Vallahi kaçım. Vallahi kaçtım. Vallahi ka- Aa! Aa! Oy. Allah'ım bir şükürse. Ay. Yanlışlıkla ah sıçtım altı. Aa. Arkadaşlar. Oy. Nasıl bir maçtı ya bu? Oğlum hayatımdaki hayat. <laughs> Oğlum bu nasıl bir maçtı la? Hayatımdaki en garip maçtı. Ağlayacağım. Kendimi sıkmaktan var ya. Kendimi sıkmaktan yani bağırsaklarım acıdı ta. Oy. Öyle şükür. Güzel kaç. Güzel kaçmadım mı ama arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum. Oy ez ez ez. O yorumları görüyorum arkadaşlar. Ez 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 yorumlarını. G G good game yorumlarını görüyorum. Arkadaşlar şimdi bu sefer Sable'la oynayacağım. Ben hayvan gibi bunu kastım. Çünkü Gothic çok seviyorum. Bakın. Sable vardı bunun ismi. Ee, ben bunu mal gibi gittim. Ee, yirmi dört seviye yaptım. Memnun muyum? Yani güzel bence. Hem gü- yani güzel dodge'lanıyor bu çarla. Ee, tabii karşıya gelen katil de önemli. Ayrıca bir de e, bunun bir tane özelliği var. Şeye giriyorsun tamam mı, böyle mahzene giriyorsun. Eğiliyorsun meyiliyorsun, böyle namaz kılıyor gibi bir şeyler yapıyor. Ayin yapıyor. Sonra bir bakıyorsun jeneratörlerin yani azalmış tamir süresi. O özelliği çok güzel bunun. Herkese öneririm. Onun haricinde işte perklerden şey kullanıyorum. Ani depardır falan zaten. O çok etkili bir şey. Onun olayı da zaten biliyorsunuz bayağı bir sürat etkisi veriyor. üç saniyeliğine yüzde elli sürat kazanırsın yazıyor gördüğünüz gibi. kırk saniyeliğine bitkin durum etkisi uygular diyor sonra da. Ee, bence alın yani, güzel.
Şu sabotajcı var. Bu da elli altı metre e, kancaların harelerini gösteriyor. elli altı metre yakındaki bütün kancaların haresini gösteriyor. Bu da bu yani, pek bir şey yok. Ama ani depar iyidir. Mesela katil bir anda sana doğru geliyor ya, böyle basmış geliyor adam. Freni patlamış kamyon gibi. O anda işte oradan sıvışabiliyorum. Bunun özelliği o yüzden çok iyi. Ama tabii ki arkanda iz bırakıyorsun. Onlara dikkat edin. Ee, uf nasıl bir gamer'ım ya. Arkadaşlar işte hem oynuyoruz hem insanlara püf noktalar <coughs> püf noktalarını gösteriyoruz oyunun. Bir su içeyim. Yani kaç dakikadır oyundayız bu arada? on beş dakika. <coughs> Ben öleceğim. on beş dakikadır oyun videodayız bu arada. Ya dediğim gibi işte video falan pek e, atamıyorum. Gerçekten atamıyorum. Bu bahane değil. E, oysa ki bir sürü çekeceğim oyunlar var. Ki gerçekten de bir sürü oyun var yani. Last of Us Part bir falan da çekmeyi düşünüyorum. E, ondan sonra korku oyunları derseniz oynarız. Resident Evil falan. Ama pek hakim değilim oyuna. Kontrollerine falan. Envanteri falan varmış. Ondan sonra böyle silahlar falan varmış. Hiç oynamadım daha önce. Hatta yemin ederim gerçekten oynamadım. Ama ismini duydum Resident Evil'ın. Niye oynamadım abi? Param yok. Fakirim amına koyayım. Alamadım işte Steam'de. Pahalıydı oyunun fiyatı. Ne açıyorsun ya? Lan aç. La açmasana. Siktir git. Aha köpekli geldi. Vallahi köpekli geldi. Saklanıyorum. Ya bu it kokumuzu alıyordu değil mi? Gelen map'e bir bakar mısın? Hiç sevmiyorum bu map'i ya. Bu it bizim kokumuzu alıyordu. Sesini aldım, sesini aldım. Ananı! Ne oluyor zamını? Hadi otur bakayım Cabbar. Köpek çok sıkıntı ya. Ya o köpeği dojlaması kanka gerçekten çok sıkıntı. Balon balon var la burada. Yeni mi geldi bu güncellemeyle? Aa düştü. Hadi bismillah başlıyoruz işte. Başladık. Her maçta da müthiş bir derecede balım oluyor ha benim bu aralar. İstesem olmaz. İstesem kaçamam. Oyunu is- oynama isteğim... Oyunu oynama isteğim olmadığı zamanlarda hep maç kazanıyorum. Kokumuzu aldı geliyor bu arada. Kemik at şu tarafa. Şu tarafa kemik at. Gelmesin. Yanlış yöne gitsin. Dikkati dağılsın.
Tamam, bunu hallettik baba. Biz seninle var ya el ele ver- versek e, haklayamayacağımız zenci yok. Gel gel. Burada burada gel gel. La buraya gel buraya. La gelsene oğlum jeneratör. Ya senin kör gözün. Ben de bir şey demiyorum abi sana. Aa yakaladı la adamı. Aferin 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 aferin. Aferin sana. Aferin sana, çok güzel. Çok güzel. Aferin size. Aferin size. Anasından doğan arabaya binirse böyle olur işte. Şunu bir sabotaj edelim. Dikkati dağılsın piçin. Bu tarafa doğru gelsin. Bu totem mi? Niye bunu al? Aa donmuş adammış la, totem sandım. Kel kapalı ya. Ee, belki kel kapalı birileri izliyordur, ben üstüne alınmasınlar. Sen bir siktir git, seni bir kurtarayım ben hemen. Gel iyileştirmeye gidiyorum seni hemen. Aynen aynen o tarafa doğru git sen ağzına bir... Ya iyi de hoş da ne bileyim yani. Müneccim mi? Cin miyim ben amına koyayım? Bana şey mi? Herkesi beni iyileştiriyorum. Ambulans gibiyim ya, Allah Allah. Siz beni anladınız ya. Konuşamıyorum da işte şu sıralar. Abi herkesi beni iyileştiriyorum. Olmaz yani. Siktir git de jeneratörümü doya doya yapayım ya bir. Bir rahat yok anasını sattığımın yerinde oyununda. Bir tane jeneratörü ben yaptım. Bunu da ben yapıyorum. Geliyor mu o bu arada? Siz adamın dikkatini dağıtın siz adamın. Ha. Siz adamın dikkatini dağıtın. Ben de jeneratörü yapıyorum o sırada. Zaten çok iyi gidiyorum. Ya gelme ya işte, gelme ya. Hadi şu jeneratörü. Ya adam ölecek, gitsene salak. E, bu maç G G. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bana geliyor şu an o. Şu an bana geliyor. Biraz altıma sıçarak oynuyorum, kusura bakmayın. Ama öyle yani. Hele şükür adamı kaldırdınız ya, sizi tebrik ederim. Sizi canı gönülden tebrik ediyorum. Ya biriniz de bir düşmeyin birader artık ya. Ölecek ki o. Ölecek o. Ne taraftan geliyor?
Kokumu mu aldı lan o hayvan? Öldü. Geçmiş olsun. Şu. Aha, şansa bala bak. Ben diyorum ama bak bu aralar ben ballıyım kanka. Normalde LoL'e girerim. Şako gelir. Öyle Şako'dan toksiklenirim baba. Ondan sonra şeye girerim kanka. G T A'ya girerim. Heist yaparım. Sürekli başarısız olurum. C S'ye girerim normalde. Bütün elleri kaybederim. Ya da az kill alırım. Görmesin beni o. Orospu çocuğu siktir git. Ya siktir git. Amına kodumun oğlu. Bok var dolapta. Ya ben siktir olup gidiyorum birader buralardan. Sen uzaklaştırsan onu buradan be. Bir jeneratörü yapayım doya doya. Bir uzaklaştır sen onu. Oh be. Aynen biraz seni kovalasın ya. Hep niye beni kovalıyor? Zaten kaçamayacağım da işte bir e, şey işte umut. Be- Bir umut belki kaçarım baba. O da ölecek, o da ölecek. O da ölecek. Asıyor şu an, hatta asacak. Jeneratör patlayabilir. Bitsin artık be. Bitsin artık be. Ben kaçıyorum baba. Gidiyorum buralardan. Ben gidiyorum abi buralardan. Kanka. Hedef ben miyim yoksa bu sefer? Sıradaki ölecek kişi benim gibi hissediyorum şu an. Ben en iyisi yavaştan dolaptan çıkayım. Çok dolapta duranı bu oyunda domaltırlar. Yavaştan şu tarafa doğru ben kaykılayım babuş. Adam dikkatini bu tarafa çektim. Bu taraftan benim ön taraflarımdan bir yerden gelirse şifre şu. Ezbırçime. Adana'ya gidin ya da Diyarbakır'a. Herhangi bir kapıyı çalın. Diyeceksiniz ki Ezbırçime. Onlar seni içeri alıp bir güzelce doyurup Antep tavada yedirirler. Antep'e giderseniz eğer. Sonra sizi güzelce bir yağlarlar. Ya köpeğini de bir sal ya. Allah'ını seviyorsan bir sal ya. Bir köpeğinden çektim, bir senden çektim ya. Ne çektim be senden? Aynen onu as. Belki ben kaçar. Ay yine kaçamayacağım. Ben dedim ya. Ben dedim baba ya.
Uf. Neden sona hep ben kalıyorum peki? İnşallah kapak yanımda çıksın. İnşallah. Allah'ım ne olur. Allah'ım ne olur. Kapak yanımda çıksın. Allah'ım ne olur. Kapak yanımda çıksın. Allah'ım ne olur kapak yanımda çıksın. Allah'ım. Allah'ım. Ne olursun kanka. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Benden önce bulacak tabii o. Benden önce bulacak değil mi o kapağı? Hep öyle olur zaten. Bir tek dileğim var, mutlu. Ya ne olur şu kapağı benim önüme bir yere çıkart kanka ya. Gözünü seveyim ya. Hayır! Hayır! Domaltan Reis geldi. Bu çocuğu. Biliyordum böyle bir şey yapacağını. Senin ya senin ben. Ya sen... Ah! Isırıyor bu. Isırıyor bu. Ya ben bu, bu oyunda dojlama olayında var. Ana önüm atladı. Ya tamam sen kazandın. Sen kazandın bırak. A canımı acıtıyor ama. Orospu çocuğu.
Loyal one, aren't you?
Üf. Artist bir de animasyon. Hoş. Hoş. Hoş.
Shut it and die!
Oğlum köpek de korkulmayacak bir köpek değil ki. Ananı s- Senin ben ananı avrat. Neyse her maçta yenecek değiliz ya baba. Zaten diğer birinci maçta da balana götüne kaçtık. Yapacak bir şey yok. Bari güzel bir kan puanı verseydin de yani gam yemeseydim kanka. Ölsem gam yemem diye bir söz var ya işte. Gam yedim ben şimdi. Verdiği kan puanına bak şimdi.
Horrible is about to happen.
Bak bu arada bu özelliğin gelmesi çok iyi olmuş ha. Şey gibi konuştum. Masakka gibi konuştum. Bu arada bu kan puanın gelmesi çok iyi olmuş ha. Mesela ben bunu bir saat böyle ortaya basa basa dolduracaktım. Seviye atlatacaktım. Şimdi baba buraya bir geliyorsun, basıyorsun. Buradan bunu seçiyorsun. Kolay artık ya. Şimdi kolay tabii. Neyse arkadaşlar bu oyunumuz, bu videomuz burada bitsin. Ee, bu dakikaya kadar izleyen herkese çok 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 teşekkür ederim. Ee, aşağıdan e, bütün hesaplarım var zaten. Instagram kullanmıyorum ben gerçi. İsterseniz e, Ee, sadece bir tane hesap var. O da benim yayın yaptığım hesap. Oradan beni takip edebilirsiniz. İleriki zamanlarda yayınlarımız olacak. Kick üzerinden hesap dediğim o. Açıklama kısmına bırakacağım. Ee, oradan takip ederseniz arkadaşlar, bu videonun altına da yorum yazarsanız çok makbule geçer. Ee, gözlerinizden öperim. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden. Küfür ediyor gibi konuştum. Ee, yanlış anlamayın. Neyse ya arkadaşlar, like, like atıp like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olmayı. Ee, daha çok böyle videolar gelecektir. Hiç merak etmeyin. Korku oyunlar da gelecek. Korku geceleri de yapacağız. Outlast, Resident Evil, ondan sonra Pa- Devour falan. İşte ona benzer bir sürü oyun varmış. Öyle oyunlar falan oynayacağız. Yorumlarda belirtin ki şu oyunu şu oyunu oyna diye. Ben de ona göre planlı, hazırlıklı bir şekilde sizlere geleyim. Görüşmek üzere. Bay bay.